Bildiğiniz üzere 2016 yılından itibaren gündemimizden hiç eksik olmayan ve dönem dönem pilot bölgelerle geçiş sürecini yaşadığımız muhtasar ve prim hizmet beyannamesinin birleşmesiyle ilgili gelinen son nokta artık tüm Türkiye genelinde sisteme geçişin gerçekleşeceği yönünde. Tabi yeni uygulamayla birlikte artık SGK sistemi üzerinden aylık prim hizmet beyannamesi veremeyeceğiz. MUHSGK beyannamesinin de yeni formatı ve verileceği sistem artık tamamen Gelir İdaresi Başkanlığı'nın yöntemleriyle olacak. Şimdi muhtasar ve prim hizmet beyannamesinin birleşmesi sonucunda beyannamenin düzenlenmesiyle ilgili işleyiş nasıl olacak onu inceleyelim. Öncelikle beyannameyi düzenleyebilmemiz için Gelir İdaresi Başkanlığı'nın beyanname düzenleme programına sahip olmamız gerekiyor. Bu programı nasıl yükleyeceğimizi şimdi uygulamalı olarak anlatıyor olalım. İnternetten Gelir İdaresi Başkanlığı'nın ebeyanname.gib.gov.tr adresinden gerekli programlar bölümünden ve beyanname düzenleme programı aracılığıyla, yani burada beyanname düzenleme programı BDP olarak işletim sistemimiz hangisi ise Windows işletim sistemiyle işlem yaptığımızı düşünelim ve Windows'un işaretinin simgesinin altında yer alan BDP programını, beyanname düzenleme programını indiriyoruz. Bu zipli bir dosya. Dosya indirdikten sonra bunu açıyoruz ve zipli dosyayı çalıştırıyoruz. Dosyamızda çalıştırdıktan sonra dosyamızı bizim C klasörümüzün içerisinde ebeyan dosyasının içerisine aktarıyor tüm dosyaları. Burada BDP dosyası olarak bakın bizim kullanacağımız programın artık hazırlarken kullanacağımız program tamamen buradan bağlantı yapacağız. Bunu masa üstüne kısa yol olarak gönderebilirsiniz. Çünkü sürekli elinizin altında olması gereken bir dosya uzantısı olacak. Dosyamızı açıyoruz, çalıştırıyoruz. Bakın artık beyanname düzenleme programımızı buradan kullanacağımız noktada tüm beyannamelerimizi buradan hazırlıyor olacağız. Yeni bir beyanname için dosya seçeneğinden yeni bir seçeneğini ve burada da şu anda Gelir İdaresi Başkanlığı'nın sistemine verilen tüm beyannameler burada yer alıyor. Buraya MUHSGK ve MUHSGK2 koduyla iki beyanname düzenlendi, eklendi. MUHSGK eğer işletme ücret gizliliği ile ilgili bir ayrımı yoksa, beyanname vermek için ücret gizliliği ile ilgili ayrı bir beyanname vermek için ikinci şifre almadıysa Ücret ve tüm diğer işletmenin, şirketin vergiyle ilgili bildirimlerini yapacağı beyanname olacak. Ancak muhtasar ve SGK prim hizmet beyannamesi için ayrı bir şifre aldı. Yani ücret gizliliği olan genellikle firmalar bunu tercih etti ve bu MUHSGK isminde 1003B koduyla yeni bir beyanname eklendi buraya. Bu ayrı şifre almış olan işletmeler artık beyannamelerini 1003B ile verecek. 1003B'yi seçtiğimizde artık dolduracağımız alanlar karşımıza geliyor olacak. Burada eskiden kullandığımız muhtasar beyannamesinden farklı tek bir alan SGK bildirimleriyle ilgili kulakçık. Buraya eklenen tek değişiklik bu. İşin büyüsü de burada zaten. Bu beyannamenin birleşmesinin amacı da bu kulakçık. Şimdi biz ilk baştan beyannamemizi doldurmaya başlayalım. Vergi dairemizi seçiyoruz öncelikle. Aylık diyoruz. Eskiden 3 aylık seçeneği de vardı ama şu anda aylık seçeneği sadece var. Bunun nedeni de artık SGK'lı bir personelimiz varsa aylık bildirgeyi mecburen vermek zorundayız. 3 aylık seçeneğimiz kalmıyor. 1003B'de 3 aylık seçeneği yok. Ama 1003A koduyla veriyorsanız 3 aylık seçeneği orada da var. Sigortalı çalıştırıyorsanız aylık vermek zorundasınız. Bunu özellikle belirtelim. Ay ve yıl dönemini seçiyoruz. Temmuz dönemi ve 2020 yılı diyoruz. Burada şube, eğer şube ve merkez ayrı ayrı beyanname vermek istiyorsanız, muhtasar ve prim hizmet beyannamesini ayrı ayrı vermek istiyorsanız, eğer şube üstünden veriyorsanız oraya şube kodunu, Gelir Dairesi Başkanlığı'nın belirlemiş olduğu şube kodunu girmeniz gerekiyor. Merkez için veriyorsak sıfırla geçiyoruz. Burada vergi sorumlusunun ve vergi kimlik numaralarını soruyor. Ben buraya klasik olarak afaki rakamlarla ve bilgilerle geçiş yapıyorum. Evet, kendi mail adresimizi ve telefon numaramızı yazmış olduk. Alt kısımda bundan sonraki dönemlerde beyanname verip vermeyeceğimizle ilgili bilgiyi soruyor ve beyanname var seçeneğiyle geçiyoruz. Vergiye tabi işlemler alanında burada ücretlerle ilgili yaptığımız ödemelerin detaylarını soruyor. Kümüle rakam bazında soruyor bu vergiye tabi işlemler alanında. Yani biz eğer asgari ücretli birisi çalıştırıyorsak 011 kodunda seçeneğiyle işte asgari ücret değil de diğer ücretli kapsamında bir çalıştırdığımız kişiler varsa o kişilere toplam olarak yaptığımız ödemeleri, işte ödediğimiz tazminatlar varsa, huzur hakkı varsa, ihbar tazminatı gibi varsa ayrımlar, bunları bu kodlarla bildirim yapıyoruz.
011 kodla, örnekte 011 kodla asgari ücretli bir personelimizin olduğunu düşünelim. Brüt ve vergi kesintisinin de 300 lira olduğunu düşünelim. Yazacağım rakamlar tamamen afaki. Yine 012 koduyla diğer asgari ücretli çalışan sayımız olduğunu düşünelim. 2 kişi olduğunu ve 2 kişiye ya da toplam 10.000 lira ödediğimizi düşünelim. Gelir vergisi olarak da 2000 lira kesintisine uygulandığını düşünerek 2000 lira yazdık. Yine bu kişilerde farklı varsa ödemelerimiz, bunları bu kodlarla ayrıştırarak yazabiliriz. Biz bir asgari ücretli ve iki diğer ücretli çalışan olduğunu düşünerek bu kapsamda bildirim yapıyoruz örnekte. Ayrıca 302 nolu kodda da bu ödemelere ait damga vergisini ve matrahını da yazıyor olmamız gerekiyor. Matrah 12.943 lira olduğunu düşünelim ve damga vergisinin de 100 lira olduğunu düşünelim. Alt kısımda asgari geçim indirimi ile ilgili 3 kişiye, biz 3 kişi çalıştığını örneğimizde göstermiştik ve 3 kişiye asgari geçim indirimi olarak da uyguladığımız tutar yazıyoruz. 3 kişiye toplam 800 lira ödeme yaptığımız, asgari geçim indirimi ödemesi yaptığımızı düşünelim. Ve bordroda vergiden indireceğiz şimdi o 800 lirayı. Ayrıca damga vergisi alanında en altta tevkikata ilişkin damga vergisi tutarını soruyor. Bu yukarıda giriş yaptığımız damga vergisini 100 lira olan tutarı yine aynı şekilde buraya da giriş yapmamız gerekiyor. Vergiye tabi işlemler alanı böylece tamamlanmış oldu. Şimdi vergi bildirimleri kulakçığına geliyoruz. Burada çalışan sayımızla çalışan sayılarını buraya girmemiz gerekecek. Asgari ücretli bir kişi demiştik ve diğer ücretli çalışan da 2 kişi demiştik. Burayı da doldurduktan sonra SGK bildirimleri kulakçığına geliyoruz. Evet, asıl can alıcı nokta burası. Vergiye tabi işlemleri girdikten sonra SGK bildirimleri kulakçığı bu beyannamenin sihirli alanı. Bu alan soldan sağa 32 sütunluk bilgiden oluşuyor. Son 5 sütun geçmişte aylık prim hizmet bildirgesinde SGK'ya bildirdiğimiz alanlardan farklı alanlar, yeni eklenen alanlar. Aslında bu birleşmenin temel amaçlarından bir tanesi bu 5 sütun. Yani gelir vergisi, asgari geçim indirimi, ilgili döneme ait gelir vergisi matrahı, gelir vergisi engellilik oranı ve gelir vergisi kesinti tutarlarının yer aldığı alan. Aslında vergi dairesinin takip sisteminde kontrol altında tutmasını istediği alan burası. Dolayısıyla artık bordrolarımızı hazırlarken oradaki verilerden bu beyanname, MUHSGK beyannamesi içeriğinde bu alanları da dolduruyor olmamız gerekiyor.
Buraya şirketimizde, iş yerimizde tüm çalışanları buraya tek bir ekrana giriş yapıyor olmamız gerekiyor. Yani şirketimizde, şubelerimizde, depomuzda, tüm şirket ve eklenti alanlarında çalışan 1000 kişi çalışıyorsa bu 1000 kişiyi bu ekrana giriş yapıyor olmamız gerekecek. Bu ekranı yani az çalışanı olan işletmeler belki elle doldurabilir ama çok çalışan işletmelerde, işçisi fazla olan işletmeleri bu alanda girmesi tek tek çok zahmetli olacaktır. Dolayısıyla sistemler artık programlar bu alanlara dosya oluşturabilecek formatı geliştirdiler. Keza biz de aynı şekilde dakika bordro programımız içerisinde biz de bunu dakika sistemimiz üzerinden bu dosyayı otomatik olarak alıp buraya aktarabiliyoruz ki hayatımızı büyük anlamda kolaylaştıran bir uygulama. Ben bu alanı dosya aktaracağımız formatı örnek olarak Excel olarak hazırladığımızı düşünelim. Excel'de bu dosyayı hazırladığımızı düşündükten sonra biz bunu içeriye aktarabilmemiz için text dosyasına çevirmemiz lazım. Bakın burada sütunlar, başlıklar, bu beyanname düzenleme programındaki başlıklar. Bu başlıkların beyanname düzenleme programındaki sıralamayla eşdeğer olması gerekiyor. Yani birinci sütunda belgenin mahiyeti yer alıyorsa beyanname düzenleme programında da Excel'de de birinci sütunda o yer alıyor olması gerekiyor. Dolayısıyla bizim bunu şimdi içeriye beyanname düzenleme programına aktarabileceğimiz formata dönüştürmemiz için dosyayı farklı kaydet seçeneğiyle şurada kayıt türü seçenekleri arasında metni sekme ile ayrılmış seçeneğiyle kaydediyorum. Ve bu klasöre benim TXT formatında bir dosya oluşturuyor. Ben bunu otomatik olarak beyanname düzenleme programının içeriğine SGK bildirimleri kulakçığına aktarabiliyorum. Bakın burada dışarıdan dosya aktarabilmem için bir ok işareti var. Burayı seçtiğimde ve dosyanın alanını da masa üstünde Seçip biz bunu, personelimiz 3 kişiydi ve bu 3 kişiyi buraya otomatik olarak aktarmış olduk. Bu alanlarda siz aktardıktan sonra düzeltme yapmanız ihtiyaç duyacaksanız bu işlemlere müdahale edebilirsiniz bu ekranda. Bakın burada belgenin mahiyeti, tüm sigorta, yani çalışanınız hangi kapsamdaysa emekli olabilir, sosyal güvenlik destekleme primine tabi olabilir. İşte yeraltı da çalışan grup olabilir gibi hangi kapsamda vereceksek beyannamemizi onu seçiyoruz. Yine düzenlemeye esas kanun türü, yani belge türümüz ne ise 6111 olabilir, 6645 olabilir, engelli kapsamında 14857 olabilir, 7103 kapsamında, teşvik kapsamında olabilir gibi seçeneklerle hangi kapsamdaysa onu seçiyoruz. Burada yeni ünite, eski ünite, bu alanlar şu anda SGK işçi numaramızda olan alanlar. Yine alt işverensek alt işveren numaramızı, SGK sicil numarasını personelin, TC numarasını, adı soyadı, prim ödeme gün sayılarını gibi ücretlerle ilgili alanları doldurarak bu SGK bildirimlerini tamamlamış oluyoruz. Burada önem arz eden konu, şuraya dikkat etmemizde yarar var. Şu alt kısımda yer alan ücretler, işte asgari geçim indirimi, gelir vergisi kesintileri alanının vergiye tabi işlemler alanında bildirdiğimiz tutarlarla eşleşiyor olmasına önem gösterelim. Sonrasında bu alanı ekleme çıkartma yapabilirsiniz. Fazla personel olduğunu, yanlış giriş yaptığınızı düşünürseniz şuradan eksiyle silebilirsiniz veya yeni personel eklemek isterseniz burada artıyla sütunları arttırabilirsiniz. Evet, SGK bildirimleri alanı da bu şekilde tamamlamış oluyoruz. Sonra düzenlemeye tabi bilgilerimizi soruyor. Burada yine vergi kimlik numaralarımızı yazaraktan, eğer beyannameyi düzenleyen bir mali müşavirse veya şifre kimin adına ise beyannameyi düzenleme bilgilerimizi giriyoruz. Ekler kısmında da doldurmamız gereken alanlar varsa, bordromuzda uyguladığımız vergi avantajları varsa buralara da bu bilgileri işliyor olmamız gerekiyor. İşte örnek veriyorum, istihdam teşviki 7103 kapsamında personelimiz var ve buradan gelir vergisi uygulaması kesintisi yaptıysak mahsup edeceğimiz tutarları buraya işliyor olmamız gerekiyor.
Yine Ar-Ge ile ilgili bir uygulamamız varsa bu Ar-Ge kulakçığında yer alan bilgileri bu alanlara, ilgili alanlara işliyor olmamız gerekiyor. Yine Teknopark bölgelerinde 4691 kapsamında varsa çalışanımız bu alanları işliyor olmamız gerekiyor. Yani ekler kısmını da doldurduktan sonra beyannamemizi artık kaydedip son halini verebiliriz. Kaydederken beyannamede eksik doldurulması gereken zorunlu alanlar varsa bunları zaten uyarıyor, kaydetmiyor. Biz beyannamemizi doldurduğumuzu ve kaydettiğimizi düşünerekten şu anda işlemi tamamlamış olduğumuzu varsayıyoruz. Bu beyannameyi kaydettikten sonra Gelir İdaresi Başkanlığı'na yüklememiz için kaydettiğimiz beyannameyi de bir paketliyor olmamız gerekiyor. Bu işlemi de yine beyanname düzenleme programı içerisinde yer alan paketleme seçeneğiyle kaydettiğimiz beyannameyi burada seçip beyannameyi pakete ekle ve burada bir paket ismi vererek paketi oluştur dediğimizde paket dosyası oluşturuldu ve biz Gelir İdaresi Başkanlığı'nın sistemine yükleyeceğimiz dosya artık bu paketlenmiş dosya formatı olacak. Evet, genel hatlarıyla beyanname düzenleme programının işleyişi bu şekilde. Umarım sorunsuz olarak pratik bir yöntemle bu süreci atlatır bir hale gelmiş oluruz. Teşekkürler.